Müslüman bir kadın zalim bir adamın elinde gariptir. Nasıl garip? Kadın şimdi sohbetlere gidiyor, derslere gidiyor şimdi, tamam mı? Anlıyor mevzunun ne olduğunu. Haremlik selamlığa göre hareket etmek istiyor evin içerisinde. Adam diyor ki, lan çay nerede lan? Böyle. Karı! Bizim oranınkiler öyle bağırıyor. Çay nerede lan? Ya Allah Allah, senin elin ayağın yok mu ya? Evde bir sürü çoluk çocuk var, erkek çocuk vesaire. Niye kızlarına yaptırıyorsun? Hanım bıraksın oraya, sofranın oraya git al sen. Kapının önüne bıraksın. Sen doldur onu oradan. Ben dolduramam, biz erkek adamız. Yani erkek adam çaydanlığa elini sürmez mi yani? Ayıp mı? Konuşmaya gelince canım ya Resulallah, ölürüm ya Resulallah, biterim ya Resulallah. O Resulullah Efendimiz hiç bu işleri yapmamış mı? Elini sürmemiş mi? Kendi elbisesini kendi yamıyordu ya. Söyleyin bana, hayatınızda siftah var mı? Kendi elbisenizi yamamaya dair bir siftah var mı?